M S R Whisperlite International benzinli ocak. Önce çantadan neler çıkıyor onlara bir göz atalım. Bir tane e, benzin haznemiz var. Bu e, üç yüz yirmi beş mililitrelik bir e, benzin depomuz. Ocağımız, pompamız, e, alt ve üst alüminyum e, koruyucular ve burada da e, tamir kitimiz mevcut. Ocağımızı bir inceleyelim kısaca. Ocağımız bu şekilde avuç içine sığan bir e, ocak. E, çok az yer kapladığı için yani yanınızda rahatça taşıyabilirsiniz. Pompa. E, bu ocağı kullanabilmek için e, benzin basıncını arttırmamız gerekiyor. E, benzini e, kullanacağımız zaman e, göreceğiz nasıl çalıştığını. Bu rüzgarlı, yanan ocağın rüzgar almaması için e, kullanacağız. Ocağı kurduktan sonra bunu kullanacağız. Bu da alt kısmı. E, ocağın zemine e, ısıyı vermemesi için veya yakmaması için kullanacağımız bir e, alt kısım. Öncelikle yakıt tankımızın kapağını açıyoruz. Benzini önceden yerleştirmiştim. Pompamızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Yeterince sıktıktan emin olmamız lazım. Ee, şurada vanamız var. Vanamızın kapalı olduğundan emin olduktan sonra bunu on beş sefer pompalayıp basıncını arttırmamız lazım. on beş yirmi sefer.
Yaklaşık yirmi sefer pompalamamız yeterli. Daha sonra ocağımızı şu şekilde yakıt tankımıza sabitliyoruz. Bu ocağı kullanmadan önce bir ön ısıtma işlemi yapmamız lazım. O işlemi ben benzinle yapmayacağım. Çünkü benzin ilk yandığı zaman çok fazla is yapan bir yakıt olduğu için ispirto kullanacağım. Bu alt kısımda yer alan, ocağımızın alt kısmında yer alan kısma şu bir kapak kadar ispirto yerleştireceğim. Çakmağı nereye bırakmıştık? Çakmağımız burada. İspirtonun ışığı, yani yandığını anlamak bazen mümkün olmayabiliyor. Görünmeyen bir ateşi var. Şu an ön ısıtma işlemini e, yapıyoruz. Isındıktan sonra, yani o haznedeki ispirto bittikten sonra ön ısıtma işlemimiz bitmiş olacak ve ardından e, yavaş yavaş ben e, vanadan e, benzin akışını sağlayacağım. Dediğim gibi bu işlemi benzinle de yapabiliriz. Fakat e, benzinle yapmıyorum çünkü is yapıyor benzin ilk yandığı zaman. Evet, ön ısıtma işlemimiz hemen hemen tamamlandı. Buradan yavaş yavaş ben vanayı açarak benzin geçişinin olmasını sağlayacağım. Tamamen ısındıktan sonra ateşimiz sadece mavi rengi alacaktır. O zaman ocağımızı e, rahatlıkla kullanabiliriz. Evet, maviye döndü hemen hemen. Evet, vanayı tamamen açtığımız zaman yandıktan sonra birkaç pompalama işlemi daha yapıp ateşin kalorisini arttırabiliyoruz. Sesinden de anlaşılacağı gibi.
Evet, şu an ocak kullanıma hazır. Ocağın hazırlanması biraz e, meşakkatli. E, fakat küçük bir ocak olması nedeniyle özellikle kampçıların, dağcıların sırt çantasına rahatça atabileceği bir boyutta olduğu için e, kullanımı tercih ediliyor. Şu şekilde etrafını kapatıp bu şekilde kullanabiliyoruz. Fiyat aralığı ya şu an e, internetten baktım ben kısa süre önce, e, bin beş yüz lira civarında bir fiyatı var. Oldukça pahalı. E, bunun yerine yani ekstrem sporla uğraşmıyorsak e, gazlı kartuşlu ocaklar var. Onlar tercih edilebilir. Onların fiyatı daha uygun. E, kart, birkaç kartuşuyla beraber yaklaşık iki yüz üç yüz liraya te-, e, temin edilebildiğini e, düşünüyorum. Evet, şu an vanadan benzin akışını durdurdum. E, benzin borusundaki yakıt bitene kadar hafif bir şekilde yanmaya devam edecektir. Şuradan bakalım. Biraz sonra sarıya dönecek ışık. İçindeki e, yakıt bitene kadar bu şekilde hafif hafif yanmaya devam edecek.